Herkese merhaba. Ee, şu an önümde e, üç D makinesiyle yapmış olduğum ilginç bir e, materyal var. A, e, makine falan e, diye tabir ediyorum ama e, bu bir e, ders materyali. E, malum seneye e, dördüncü sınıfları bitirdik. E, birinci sınıflara başlayacağız. Ve çocuklara toplamayı ve çıkarmayı nasıl öğretebilirim diye düşünürken biraz da internetten araştırır, e, araştırarak bazı e, materyallere ulaştım. E, daha önceden de bir e, toplama makinesi ile ilgili birkaç fikrim vardı. Bu daha önce işte öğretmen arkadaşlardan almış olduğu toplama makinesi adı altında yapılan bir takım materyaller vardı. E, tuvalet kağıdı ya da işte e, havlu kağıt gibi iki tane ruloyu e, birleştirip topları atıp bir havuzda toplayarak toplama makinesi diye çocuklara anlatıyorduk. E, çok eğlenceli oluyordu. Çocuklar işte e, korkarak e, matematiği böyle devasa, e, inanılmaz e, korkunç bir olay olarak e, algılamaktansa e, çocuklar e, matematiği bu sayede çok e, eğlenceli bir şekilde e, öğrenebileceği bir ortam oluşmuş oluyor. Ben de çocukların e, toplama ve çıkarmayı ilk etapta bu şekilde öğrenmelerinden yanayım. E, birden ona kadar e, rakamları buraya e, dizdim. Ve e, biz öğretmenler olarak bazen unutuyoruz e, onların çocuk olduğunu. Ve ister istemez tahtaya hemen işte oğlum işte bak bu ne? Bu bir top, işte bu bir tane, işte e, evet çocuklar işte bu da iki tane. Hadi iki tane top, bir tane top ne etti sayalım, bir, iki, üç. Ondan sonra da tahtaya yazıyoruz hemen işte bir altına iki, e, toplam artı işareti koyuyoruz ve e, üç diyoruz ve tamamen sembolik bir hale geliyor işler. İnanılmaz derecede çocuğun kafası karışıyor ve ve bazı çocuklar kafası hiç almayan veya işte e, o bugüne kadar hiç o, o tarz şeyler görmemiş öğrenciler e, diyor ki bu matematik benimle ilgili e, değil e, ve bu matematik ben asla yapamam. Öğretmen de biraz böyle baskıcı, işte sen neden bunu yapamıyorsun gibi veya ailede anne baba işte e, yapmalısın bu çok kolay falan gibisinden çocuklara çok yüklenmeler olduğunda e, tabii otomatikman e, çocuk e, matematiği e, sevmemeye başlıyor. Hatta bir sıfır yenik başlıyor daha birinci sınıfta. E, e, bu materyal her şeyi çözüyor mu? E, tabii ki çözmüyor. Ama biz e, Nasrettin Hoca'nın e, göle maya çalması misali e, denemeler yapıyoruz. Ya tutarsa denemeleri yapıyoruz. Bu da bir çocuğu otuz öğrencinin içinde bir öğrenciyi matematiğe sevdirecekse eğer bence değer. E, bunu bu çalışmayı e, yaparkenki aşamaları tek tek çektim. Sizlere onları da göstereceğim. Uzun bir video olacak. Uzatmayalım fazla. Hemen birkaç deneme yapalım. Bu makinenin adı toplama çıkarma makinesi. E, toplama çıkarma makinesi nasıl kullanılır? Hemen bir bakalım.
E, mesela Barış, Barış da yanımızda şu an e, kameranın arka planında. Barış, kaçla kaçı toplayalım? ona kadar. Çocuklar kullanacak bu makineyi. Hatta Barış sen de gel. Gel beraber kullanalım. Sen sen birinci sınıf öğrencisi rolünde ol. Gel.
Merhaba.
Evet, şimdi e, kaçla kaçı toplayalım Barış?
Dört ile üç.
dört ile üçü toplayalım. Ha, dört tane top al Barış oradan. dört tane top al. Koy bardağın içine. E, fark etmez. Birinin içine koy. Tamam. üç tane daha top al. Şimdi ama sen birinci sınıf öğrencisisin değil mi?
Hı.
Sayarak almamız lazım.
Bir, iki,
Saysana.
Sayıyorum.
üç, dört.
üç, dört.
Bu arada annesi de kameranın arka planında destek çıkıyor.
Evet.
Evet.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. Bunda kaç top var? dört.
Dört.
Şimdi dört ile üçü toplayacağız. Öncelikle e, birleştirme işlemi.
Toplama işlemi birleştirme.
Bunlar bir arada burada e, bir araya gelecekler ve çoğalacaklar. Çoğalma, artma meydana gelecek. Bunu zaten çocuk bunu otomatikman gözlemleyecek. Biz öğretmenler olarak sürekli çoğalıyor, artıyor diyoruz ama nasıl? Bunu burada çocuk görecek zaten. Şimdi bu dört tane topu e, makinenin içine sırayla bir bir atalım. Say. bir, iki,
İki.
üç, say.
Dört.
dört. Yani normalde biraz küçük görünüyor ama e, bu yukarıdan baktığı zaman ki çocuk öğrenci bunları çok rahat görecek.
Çok fazla gözükmüyor.
Şimdi dört top var. dört topun, evet zaten burada bunun hizasında bitiyor. dört topun üzerine şimdi üç tane daha top atacaksın değil mi?
Evet.
Sırayla dördün üzerine ekleyerek. dördün üzerine bir tane daha eklersem beş, bir tane daha eklersem altı, bir tane daha eklersem yedi, dördün üzerine.
Zaten eklendiği zaman orada yeni atılan top beşin üzerine geleceği için dörtten sonra beşten itibaren otomatikman zaten onu görecek.
Evet, dörtten sonra e, hatta hiç saydırmaya da biliriz. At bakalım bir tane. dördün üzerine bir tane daha attığın zaman. Evet, beşe geldi.
Evet.
dörtten sonra bir tane daha eklersem demek ki beş oluyor.
Evet. altı.
Bir tane daha eklersem altı oluyor.
yedi.
Ve bir tane daha eklersem yedi oluyor.
Evet.
Evet, işlem sonucumuz kaçmış Barış?
Yedi.
yedi. Alkışlıyoruz. Ve şimdi ondan şunu istiyoruz. Bu kapağı açıyorum. E, topları şöyle elinle ittirerek bardaklara geri doldur.
Evet.
Ve işin eğlenceli kısmı. E, sığmadıysa diğer bardağı al. Öğretmenim ben de, öğretmenim ben de, ben de, ben de, ben de diyen öğrenciler duyuyor gibiyim.
Aa, bir şey diyeceğim.
Bak.
Ha, bütün e, şimdi buradaki yedi tane topu tek tekrardan bardaklardan hepsinin içine Toplam bir havuzun içerisinde, sonuçta bu bir toplam olduğu için havuzun içerisinde biriktirmiş olabiliriz.
Hatta onu bunu burada da tutabilirsin şöyle ama biraz
Aa, evet. Evet, doğru. Şu şekilde tutar ve bütün topları.
ama ama şey e, boyu uzun kaldı.
Yo, boyu boyunda sıkıntı yok. Kapağını kapat. Açalım tekrar.
Yedi tane mi top var? He.
Evet.
Şurada kal.
Aa, çok eğlenceli. Evet, bunu bunu tuttum. Bu bu bizim toplamımız olsun. Zaten matematikte e, toplanan, toplanan ve en sonunda da toplam var. Bunlar toplananlar. Bu da bizim toplamımız aslında.
Bu değil.
Çocuğa tabii bunu anlatmamıza gerek yok.
Şu toplam.
E, burası toplam ve buraya aldık zaten.
Bir şey diyeceğim.
Şimdi bir örnek daha yapalım. Barış, kaçta kaçı toplayalım?
Ne?
Şimdi bir örnek daha.
Ben söyleyeyim.
He, toplama mı?
Sen söyle.
altı ile üçü toplayın.
altı ile üçü toplayalım. Tamam. Buraya üç.
Şöyle yapalım. altı tane topum var. üç, üç top da annem verdi.
Tamam.
Kaç topum oldu?
Şuraya altı top ekleyelim. bir, iki, üç, dört,
Yedi oldu.
dört, beş, altı top ekledim buraya. Şimdi burada altı top var. Burada da üç toplar, top var. altı ile üçü toplayacağız. Belki hani ileride daha eğlenceli olsun diye hepsini birden çocuk salabilir. altı topu. E, önce çok olanı atıyoruz.
Ha.
Çok olanı aklımızda tutmak için, yani yarın bir gün makine olmamıza en çok olanı atıyoruz.
Büyük kafamda, küçük elimde.
Hadi bakalım, dökmeden, saçmadan at bakalım.
Böyle.
Tabii altı top var. altı topu gönderiyoruz.
Evet.
Evet, şu an tam altı top ve altının hizasında e, üç topu da gönder. Diğer üç topu da gönder.
Kapı aç.
Önemli değil o. Çıkmaz.
Şimdi altının üzerine üç tane eklersem yedi, sekiz ve dokuz. Ve şu an hangi rakamımızda o sizin ekran karşısında olan kişi öğrenci olacak. Biz arkasından bakıyoruz. Çocuk buradan dokuzu görmüş olacak ve altının üzerine üç eklendiğinde dokuz olduğunu öğrenecek. Ve toplamımızı elimize alıyoruz. Ee, ben buradan kapağı açmaya yardımcı oluyorum. Tabii çocuk bunu belki yapamayabilir. Ve hadi bakalım bu topları. Çok eğlenceli değil mi? Nasıl? Çok eğlenceli, güzel.
<laughs> Barış'ın gözleri var.
Şimdi e, bir de çıkarma işlemini anlatalım. Çıkarma işlemi nasıl? Mesela diyelim ki kaçtan kaçı çıkaralım?
Dokuzdan dördü çıkar.
Yani dokuzdan
Tamam, dokuzdan dördü çıkaralım. dokuz top atıyoruz. bir, iki, at sen de.
dokuz topum var.
Üç at.
üç, dört, beş, altı, yedi,
sekiz, dokuz.
dokuz, sekiz, bir tane daha at.
Tamam at. At at. Bir tane daha at. Olmadı.
Heh.
Tamam, dokuz. dokuzdan kaçı çıkaralım dedin? dördü. Şimdi dört tane topu biz ne yapacağız? Çıkarmak demek bir yerden göndermek, ayırmak, azaltmak demek.
Evet.
E o zaman biz bunu azaltacağız değil mi? dört taneyi kapağını açıyorum. Şimdi diyorum ki
Çıkartma kapağı.
Koy.
Çıkarmayı <laughs> tamam.
Dur dur.
Olsun. E, şu bak, tutma yerini şöyle tut. Heh, topu da oraya bırak.
Evet, tamam.
Heh. Aynen. Şimdi dört tane top, dört tane top gönder.
Şimdi kaç var?
Kaç tane gönderdin?
Dört.
Evet, şu an dört tane topu gönderdi. Tabii biz daha dikkatli göndereceğiz. Barış abi biraz bildiği için, biraz derken <laughs> bayağı bildiği için altıncı sınıfa geçti zaten. <laughs> Pardon Barış. Ee, abisi bildiği için, ee, öğrencilerin abisi bildiği için ee, tabii hızlıca dört tane topu attı.
Aa, kimin o?
Geriye kaç top kalmış bakıyoruz. dokuzdan dört tane topu tabii parmaklarla da e, yaptıracağız ama burada zihinsel olarak da baktığında dokuz taneden e, dört top çıkardığımızda beş tane kaldığını, aynı zamanda bir azalma olduğunu, buradaki topların azaldığını, çıkarmanın bir eksilme işlemi olduğunda gözleriyle somut bir şekilde görmüş olacak diye düşünüyorum.
Görecek.
Var mı fikri olan,
Yo, çok güzel oldu.
katkısı, e, katkıda bulunmak isteyen? Nasıl Barış, beğendin mi?
Evet.
Bu tutar mı?
Evet, çok eğlenceli.
Bu yüzyılın icadı olur mu?
Olmaz.
Bir de çocuklar e, o topları görecek şimdi.
Olmaz. Evet, ben de biliyorum. Bu yüzyılın icadı olmaz.
Belki kameradan görünmüyor ama
Evet. Tamam.
Şöyle atsak ne olur?
At bakalım bir de eğlencesine. Evet. Hatta şöyle yapalım.
şey gibi oldu bu. Ak- aqua parklarda su, su parkları var ya, su kaymacaları.
Şunu aç. Evet.
Bir tane de bende var.
Açtım. Şimdi
Baba dur.
Bir tane de bende var.
bak sen oradan bak oradan doldur. Bir dakika.
Dur, hayır öyle değil. Şunlara dolduralım.
Aa, gitti.
Ben boşaltayım sen.
Sen hızlıca boşalt, ben yakalamaya çalışacağım. Hadi bakayım. <laughs> Evet, bir tanesini kaçırdın.
O kalmadı ya, sıfırın göstergesi.
Evet, sıfır boş elde kal. Aa, beşten beşi çıkarmak mesela.
Aha.
altıdan altıyı çıkarmak.
Hiç kalmadı.
Ata baba ata.
Hiç.
Hiç, hiç kalmadı.
Hiç ne demek?
Sıfırı anlatmak için de hata, evet, yukarıdan atarsam bug'a
Ata.
O imalat hata.
girdi o.
<laughs>
Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ee, on bir tane vardı.
Abone olmayı unutmayın. Ee, abone olanlar ise beğenmeyi unutmasın. Beğenenler ise bir tane arkadaşını getirmeyi unutmasın. <laughs> Yani üç yüz küsürlerde kaldık.
Evet.
Ee, artık biraz kanalın hareketlenmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet, materyallerin de devamı gelecek.
İnşallah.
Görün, görüyor musun?
Evet, şimdi biz bunun e, geri kalan parçasını temizliğini yapıyoruz. Barış'la beraber. Önceki parça.